Tüm akıllı futbol severlere merhabalar. Tersine Avrupa Ligi'nin 3. bölümüne hoş geldiniz. İlk hafta çok fazla sürpriz yaşanmamıştı ama bu hafta daha sürprizli maçlar bekliyor bizi. Berkin Hocam'la birlikteyiz yine. Berkin Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk Deniz Hocam.
Ve o zaman videomuz başlıyor. Berkin Hocam gir introyu.
<laughs> Dırıdıt.
<laughs> Evet. <laughs> Yine mükemmel bir intro girişiyle birlikte ikinci haftamıza başlıyoruz. Yine Hobro'nun maçıyla başlayacak. Bu sefer Politehnica Iaşi takımı. Bu arada bu bir Romanya takımı. Onu bir hatırladık orada. Evet, maçları bu arada şunu hatırlatmak istiyorum.
Hobro.
Hobro yine kazanmayı bildi bu arada. Şaşırmaya devam ediyor Hobro.
Evet, isteksiz isteksiz kazanıyorlar.
İsteksiz olmalarına rağmen. <laughs>
<laughs> Bence iyi gidiyorlar hocam.
Şu hatırlatmayı yapacağım hocam. Kesinlikle takımların kadrolarına dokunmuyoruz. Sadece bir sakatlık veya sarı kart cezası gibi durumlar olduğunda otomatik ata yapıyoruz. Bunu zaten tersine Şampiyonlar Ligi'nde de aynı şekilde yapmıştım. Ve tabii Iglesias da gol sayısını 3'e çıkardı bu arada.
Evet.
Ve
Iglesias iyi gidiyor. Ama Belotti'nin de 3 golü var.
maçların bu arada 3 dakika arayla, 3 dakika değil pardon, 3 gün arayla oynandığında görmüş olduk. Çünkü ilk hafta maçları 11 Ağustos'taydı. Şimdi 14 Ağustos'ta. Demek ki takımları zorlayacak.
Evet, aslında 3 gün kısa bir süre, yani çok uzun bir süre değil dinlenme için.
Evet. Sion kazanmaya
Sion yendi, karıştı bu grup biraz. Üçer puan oldu çünkü Esberg'le Sion.
hayır yok, 6 puan oldu Sion.
Aa pardon, karıştırdım ben.
Sion senin takım. <laughs>
Doğru doğru.
Burada Sundsvall Center'dan maç hakkında zaten hiçbir fikrimiz yok. Hızlıca geçtik. Suzuki'de 2 gol atmış.
Yine kazandı.
Evet, şimdi burada Tun'un bir sürpriz yapması Rize'miz için çok iyi olmaz mı hocam?
Evet. Ya bir beraberlik en azından süper olur ama bakalım.
Evet, hiç şansı yok.
Ama acımadılar.
<laughs> Simeone yine golünü attı.
Cagliari acımadı.
Bu arada şurada haberlerimiz var. Bir 4 aylık sakatlık var O'Farrell'den.
Uf.
Hobro form bulmakta zorlanıyor. <laughs> Allah Allah. <laughs>
2'de 2 yaptı adamlar ya. <laughs> Allah Allah.
Bu arada Hobro'nun sürekli burada haberin çıkması sebebi sanırım bütün takımların kontrolü bende tabii ama ilk seçilen takım Hobro olduğu için herhalde Hobro'yu gösteriyor. Çünkü A grubunda en tepedeki takım oydu diye.
Ha sanki bir evet anladım. O yüzdendir.
Evet, şimdi burada Rize'nin en az bir beraberlik çıkarması çok çok önemli olur.
Çok kritik bir maç.
Estadio de Mendizorrotza. <laughs> Zor bir isim.
Zor bir isim.
Stadın.
Ama Rize sporumuza güveniyoruz derken maalesef yenildik.
Bakalım. Aa, Şikoda'nın golü yeterli olmadı. Keşke bir maçlığına <laughs>
Ülke puanımız açısından kritik tabii biliyorsunuz bu maçlar.
Evet. <laughs> Keşke. Aa bak Alaves'in de şeyi yok ha. Forma sponsoru yok. Celta Vigo gibi.
Ha ortası boş değil mi? Orada kesin içki şeyi falan vardır.
Evet. Evet, olabilir.
Bira şeyi falan vardır.
Ama logoları da ne kadar büyük bu arada.
Evet, bayağı büyükmüş.
Ve orada da 7 günlük bir sakatlık var Perez'de. Ado Tromsø maçına gidiyoruz. Hemen Ado Den Haag bakalım Tromsø'yü yenebilecek mi? Herhalde evet. Beklediğimiz gibi bir sonuç.
Yendi evet.
Orada
Ve 10 kişi mi kalmış?
yo.
Tromsø evet.
Ha, Tromsø evet.
20. dakikada kırmızı kart görmüşler.
Evet. Tromsø 10 kişi kalmış. Bu arada yedeklerde Nesit var. Herhalde Thomas Nesit olabilir. Bu Bursa'da oynuyordu sanırım.
Evet, o Bursaspor'da oynayan nesil galiba.
Admira Wacker. Bakalım Setubal'ı yenebilecek mi? Bakış. 11 numara. Admira'da ama kazanamadılar. Bakış gol attı bu arada.
Evet.
<laughs> Bilmiyorum.
Sinan Bakış mıydı? Salladım ama o muydu acaba?
<laughs> Yakışır ama Sinan.
Evet.
<laughs>
Galiba. 3-1 bitmiş zaten.
Setubal'da da Gilas vardı. O da sanırım bizdeki Gilas. Yine Türkiye'de oynayan Gilas.
Evet. Torino acımaz gibi.
Torino Dinamo'yu evet bir parçalayabilir orada.
Belotti affetmez gibi. Bakalım.
Evet. Berenguer verdi.
2-0.
Simone verdi. Torino da güçlü takım bu arada. Şampiyonluk adaylarından biri olabilir.
Yani üst turlarda göreceğiz zaten kesinlikle ama
Evet. Dijon Hamilton maçı. Çok kötü bir maç. Ama Dijon kazanmak zorunda.
Dijon alır gibi ya.
Evet.
4-0 gibi net bir skorla aldılar.
Hamilton zaten İskoç takımı sanırım. İskoç takımları da genelde kötü oluyor.
Evet. Evet.
Ve haftanın maçına geldik sayın seyirciler.
Oo.
Bu zaten videonun kapağıydı.
Bir,
Değil mi hocam? <laughs>
evet. Net yani. <laughs> Öyle.
Schalke West Ham maçı. Bakalım ne olacak haftanın maçında. Suat Serdar var, Türk oyuncu ama Almanya milli takımını seçti sanırım. Ahmet Kutucu var yedeklerde. Ve Ozan Kabak var, yine milli gururumuz. O zaman Schalke'yi mi tutuyoruz hocam?
Schalke'yi tutuyoruz çünkü karşıda Türk yok hocam. O yüzden
Evet, karşıda Türk yok. Bir zamanlar Bilic çalıştırmıştı West Ham'ı. Gökhan Töre oynamıştı bir ara. Ama oho.
ve West Ham net bir skorla kazandı.
<laughs>
İnanılmaz.
Snodgrass, Felipe Anderson golleriyle. Evet, grubun üçüncülüğü belirleyecek maçı belki de. Ve evet, burada bir kırmızı kart veya sakatlık olduğu için otomatik seçiyoruz.
Evet, mecburen otomatik seç diyoruz ve
Hotiç mi? <laughs> 10 numara Hotiç var. Ayakkabı markası.
<laughs> ama Ç değil o.
<laughs>
C'nin üstünde güldürme şeyi.
Evet, tersten yapmış.
<laughs> Tersten o Ç. <laughs>
Evet, Paços Ferreira böylelikle kazandı. Bu arada Portekiz takımları ülke puanı açısından iyi işler yapıyor şu dakikaya kadar.
Evet, iyi gidiyorlar gerçekten.
Ve 4 takımla katıldılar zaten. Aynı Türkiye gibi toplam 2 ülke sadece 4 takımla katılabildi. Tondela yine kazandı.
Tondela 3'te 3. Yok, 2'de 2 mi yaptı?
2'de 2. Sakin olalım hocam.
Evet, 2'de 2 yaptı.
<laughs>
Doğru, daha ikinci haftadayız. Benim kafam da 3'e gitti hemen.
Fortuna Sittard bakalım Ross County'yi yenebilecek mi? Ve müthiş bir sonuç.
Art. Yeni Sis.
Damaşcan ve Sis'in hat-trick'i.
Damaşcan atmış. Sis 3 tane atmış.
<laughs> Damaşcan nasıl isim ya? <laughs>
<laughs> Damacana gibi adı var onun.
<laughs> Bak 22 numara Uğur yedeklerde. Onu diyordum ben.
Aa evet. Uğur var.
Belki Ugur da olabilir yani. Biz orada bir şey heyecanlandık ama.
Ugur.
Orada Acun'un takımı fişek başladı turnuvaya yani.
Hocanın takımı gruptan çıkar gibi. Burada da Eibar alır. Yani.
Hocam burada çok kritik bir sorun var. 10 numaralı oyuncu Exposito'yu görüyor musunuz?
Evet görüyoruz hocam.
Esther Exposito ile bir acaba akrabalığı olabilir mi?
<laughs> Hiçbir fikrim yok. Olabilir mi?
<laughs> Bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Belki de vardır. Bakmak lazım internetten.
Korona Kielce yine kazanamadı. Lanet olsun İngiliz takıma ya.
Aa
Bir de kırmızı kart görmüşler.
evet Radin atılmış. Ama Mets'te kötü takım değil yani.
Ve ikinci haftanın da sonuna geldik o zaman. Gol krallığına bakalım hemen. AH grubu arasındaki gol krallığında Belotti hala 3 golle lider ama Sis de hat-trick yaptı.
Bu taraf için.
Suzuki 2 gol atmıştı. Iglesias 1 gol daha atmıştı ve böylelikle 5 tane 3 golle oyuncu var.
Evet.
Asistlerde de Pepelo'nun yanına Teki eklenmiş Fortuna Sittard'dan. Gol yemeyen, 2 gol yemeyen, 2 maçta da gol yemeyen kaleci sayısı sadece 4. Bu da turnuvanın ne kadar gollü ve heyecanlı olduğunu gösteriyor aslında hocam.
Evet yani şu anda çok çekişmeli maçlar oluyor gibi. Ya bazı maçlar da çok net bitiyor. 4-0, 4-1, 3-0 biten maçlar da oluyor.
Evet. Genellikle o İngiliz, Alman, İtalya takımları, İspanya takımları öyle net sonuçlar aldı.
Onlar rahat kazanıyorlar. E tabii İrlanda takımlarıyla oynayanlar da net kazanıyor yani.
<laughs> Evet.
<laughs>
Sarı kartlarda da Cresswell, Endong ve Mufi herhalde sınıra geldi. 3S sınır, bilmiyorum sınırı. Ve kırmızı kartta 3 kişi var. Hemen puan durumlarına da bir göz atalım hızlıca. Evet. Puan durumlarında beklediğimiz gibi Betis burada götürüyor ve Hobro'da herhalde çıkacağını gösterdi. Bakalım Betis'e karşı ne yapacaklar 3. maçta.
Evet.
Sion,
Burada Sion çıkar gibi ama öteki takım kim olacak?
evet, o heyecanlı olacak.
Burada Esbjerg.
Burada Cagliari beklediğin gibi hocam kopardı. Şimdi Rize'nin Alaves'e yenilmesi kötü oldu ama içeride bir şeyler yaparsa hala şansı var.
Evet en azından yenildiği maç deplasman maçıydı.
Evet. Burada Setúbal kopardı gibi iyi götürüyor grubu. Zaten Tromsø averaj takımı oldu gibi gözüküyor. Bakalım Adodonag'la Admira Wacker arasında neler olacak. E grubu Torino'nun yine ağır götürdüğü bir favori oldu bir grup zaten.
Ha, beklenen bir durum. Burada Torino ile Dijon çıkar gibi zaten.
Dijon. Evet.
Hamilton çok vasat bir takım.
Yani
Dinamo da çok bekleneni veremiyor gibi ilk iki maçta.
vasat bu arada ortalama demek.
O yüzden çok vasat.
Baya kötü.
<laughs>
Çok çok vasat, evet.
Çok çok ortalama bir takım oldu.
<laughs> Çok ortalama bir
Bence ortalamanın çok altında bir takım Hamilton.
diyorsunuz.
Bu arada takipçilerimize Türkçenin doğru kullanımı açısından da bilgi vermiş olduk burada.
Şey mi o NTV'de bir abi çıkıyordu anlatıyordu. Türkçenin doğru kullanımıyla alakalı.
Bilmiyorum. <laughs> F grubunda zaten West Ham'ı bekliyorduk ama Schalke'nin aldığı mağlubiyet şimdi bakalım onları zor duruma sokar mı? Paços Ferreira maçı çok belirleyici olacak Schalke için burada.
Schalke ama West Ham evet iyi yendi yani 3-0 gibi net bir skorla.
Evet ama
Ben biraz daha böyle başa baş bir mücadele bekliyordum.
evet.
2-1, 1-0 falan. Schalke şaşırttı.
Şaşırttı vallahi. G grubunda burası gerçekten yani koptu gitti iki takım da ama şeyi de beklemiyorduk yani Fortuna Sittard'ın da bu kadar net bir fark koymasını beklemiyorduk. Herhalde diğer takımlar çok kötü. Bunun da etkisi oldu.
Yani Ton evet yani Xamax'ı zaten isimden kaybediyor dedik.
<laughs>
Ross County zaten İrlanda takımı. Yani bu grupta çıkanlar belli. Sadece birinci, ikinci mi? Hani Tondela ile Fortuna Sittard birincilik mücadelesi verecek gibi gözüküyor şu anda.
Bu arada Ross County'nin haber merkezimiz konuşamadım.
Tamam.
<laughs> Haber merkezimizden gelen bilgiye göre Ross County aslında bir İrlanda takımı değil, İskoçya takımı. İrlanda takımı şuradaki UCD olan takım. Onunla karıştırdık. Yani buna UCD diyeceğiz o durumda. UCD AFC.
UCD AFC.
Ve UCD'nin ne olduğunu biliyor musun?
Oo. Hayır.
University bilmem ne of Dublin.
Bildiğin üniversite takımı yani öyle mi?
Üniversite takımı. Evet, bu sene lig düşmüşler. Bakalım neler olacak. G grubunda işte Ross County'den bahsediyorduk. İskoç takımları genelde kötü. Xamax'ın da bu arada İsveç takımı olduğunu öğrendik sizler için. Baktık tabii ki buna. <laughs>
Size özel. <laughs>
Pardon, İsveç diyorum hala. İsviçre takımı. Özür diliyorum.
İsviçre ve İskoç takımları burada beklenen veremiyorlar.
İsviçre. Evet. Yani İsviçre'de iyi takımlar var ama Thun'la Sion burada götürüyor işi ama gerçi Thun da kötü durumda. Evet. Xamax'tan aynı performansı göremedik. H grubunda Eibar zaten bekliyorduk ama Metz'in de ben yavaş yavaş yükselmesini bekliyorum artık. Zaten Kielce'yi yendiler.
Korona maalesef beklentilerimizin çok altında kaldı.
Evet.
0 puandalar şu an. Ama burada da Eibar ve Metz çıkar gibi hocam, ne diyorsun?
Eibar'la Metz benim de beklentim o yönde dediğin gibi hocam. O zaman diğer gruplara geçebiliriz. Evet hocam, I ve L grubu arasındaki gruplara bakacağız şimdi. Öncelikle haberlerimize bakalım bu taraftaki. Evet, Avrupa Ligi 2 heyecan kazanıyor. 2 olmasının sebebi tersine Avrupa Ligi 2 aslında ama o kadar kelime sığdıramadığım için öyle oldu. Denizli form bulmakta zorlanıyormuş hocam. Ne düşünüyorsunuz?
Hocam kötü başladılar. İlk maç 3-0 yenildiler ama umarım ki toparlanacaklardır sonraki maçlarında.
<laughs> Mehmet Özdilek'e bak.
Zor bir gruptalar.
<laughs>
<laughs> Özdilek. Aslında bir şey değil mi? Andırıyor sanki.
Yok be.
Biraz.
<laughs> Sadece hafif geldi işte.
İşte <laughs> saçını benzetmişler o kadar.
<laughs> Burada 3 hafta sakatlık. Ward 3 ay yokmuş bu arada. Yani turnuvanın ilk aşamasını kapattı. Burada da Elma 6 hafta yok.
Evet.
O da ilk aşamayı kapattı. O zaman Saint Etienne Denizli maçıyla başlıyoruz burada.
Evet, sert bir başlangıç olmuştu Denizli için. Umarım burada işler tersine döner.
Yok, olmadı. Kabay ve Dioni'nin golleri.
Ucundan kaçırdılar. Rodallega atmış bir tane ama
Bir de 1-0 öne geçmişler. Ondan sonra 2-1 geriye düşmüşler. Deplasmanda kötü olmuş.
evet.
Öpen Mainz maçı.
Denizli'nin işi biraz zora girdi.
Öpen ilk maçta iyi bir iş yapmıştı.
Kazandı.
Mainz'da Denizli'yi 3-0 yenmişti.
Mainz de kazandı. Evet. Ve Mainz yine 3-0 kazandı.
Oo. <clears throat> Mainz 3'er 3'er gidiyor.
Mainz iyi geliyor hocam. Evet, üçer üçer.
Salah'ı da hocam hatırlayacaksınız. Macaristan mıydı? Macaristan Türkiye maçında zorlamıştı A milli takımımızı.
Evet. Tecrübeli bir forvet, iyi bir forvet o da.
Köln Mattersburg maçı.
Gollerini atıyor. Köln alır gibi. Cordoba falan. Evet, Cordoba hat-trick, Uth 2 gol atmış.
Oo. Cordoba'yı tanımıyorum ben. Sen tanıyor musun?
<laughs> İyi iyi, o FIFA'da bunun sürekli kartları geliyordu, iyi.
<laughs> Cordoba falan.
Adam oynuyordu yani.
<laughs> Cordoba 3 ut 2 gol. Demek ki forvet attı iyi biraz. Evet.
Kolombiyalı bir golcü o da. 3 attı. Gol krallığında o da ilk sıralarda. Evet.
Sampdoria Kayseri.
Kritik maç.
Bakalım Kayseri beraberlik çıkarırsa çok iyi olacak.
1-1. Çok iyi.
1-1.
Çok iyi.
İşte bu.
Kayseri çok iyi gidiyor.
Rize'nin mağlubiyetinden sonra iyi bir sonuç oldu. Bu sefer doğru değil mi?
Evet.
<laughs>
Aynen öyle. Burada da Malatya Spor'umuzdan hadi bir beraberlik en azından çok iyi olacak.
Haftanın maçı demiştik Malatyaspor için. Belenenses Malatya'yı ağırlıyor.
Tam
Ve olmadı.
ah 2-1 bitti.
Gökhan Töre'nin golü yetmedi ve Belenenses hatta penaltı da kaçırmış. Yani bunu tersine Şampiyonlar Ligi'nde de söylemiştim hocam.
Evet, 79'da kaçırmışlar.
Bu oyunun simülasyonu biraz kötü. Yani hep sürekli penaltı kaçırılıyor. Dünyada bu kadar penaltı kaçırma yok yani yüzde olarak. Ama burada çok fazla penaltı kaçırıldığını görüyoruz.
Evet.
5 hatalı herhalde.
Çok fazla oluyor, evet. FIFA 21'de bunu düzelteceklerdir illaki.
Zaha 2. Umarım olur. En azından çünkü kariyer modunu falan update'ler geleceği söyleniyordu.
Ya da evet.
St Mirren Brighton maçı. Palace beklediğimiz gibi kazanınca çok üstüne durmadık zaten hocam. Ve Brighton'da yine St Mirren'ı yok ediyor.
Ve bir kırmızı karta rağmen 38'de
Kırmızı kart. Evet, kırmızı kart ve sakatlığa rağmen.
gayet iyi sonuçlar.
Ve son maç sanıyorum burada da Kalmar Zwolle maçı.
Bakalım.
Evet. Zwolle 3-0 yok etti Kalmar'ı.
Zwolle 3-0 alıyor.
Şu oyuncunun ismini hocam siz okuyun lütfen. 8 numaralı oyuncuyu.
Zwolle'deki ne diyorsunuz değil mi?
Evet.
Goşhanele Hajat. <laughs> O ne ya? Goşhanejad. Goşhanejad galiba öyle bir şey.
Ve böylelikle ikinci haftamızın ha?
Saçma sapan bir. Nece acaba? Nece acaba diyorum.
Bilmiyorum. Bence Hollanda falan olabilir.
Hollandalıdır. Evet.
Böylece Kravets 3 gol, Zaha 3 gol, Quaison 3 gol, Cordoba'da hat-trick ile birlikte 3 gole çıktı. Gol krallığında, asist krallığında MacArthur 2 asistteki tek isim ve gol yemeyen de 2 kaleci kaldı sadece. Bu tarafta onlar da 2 Alman takımı, 1. Köln ve 1. Mainz sayın seyirciler. <laughs> Birinci.
İkisi de birinciymiş. Nasıl oluyorsa artık.
<laughs> Sarı kartlarda Kuz, Mahrer, Shaw ve o kadar. 3 tane oyuncu da sarı kartta, 2 sarı kartı çıktı. Dunk da kırmızı kart gördü. Böylelikle o zaman ikinci haftamızın da sonuna geldik mi? Gelmedik. Gruplara bakmadık çünkü. Gruplardaki puan durumunda Mainz, Saint-Étienne, Eupen, Denizli.
Evet.
Denizli'nin işi zaten zor diyorduk bu grupta. Saint-Étienne maçından da puan çıkaramayınca.
Evet, Denizli gerçekten çok zor bir grupta. Yani burada Mainz ve Saint-Étienne çıkamazsa bu ikisi gerçekten zaten sürpriz olur.
Evet. Evet.
İki takım büyük ihtimal götürürler işi.
Yani Öpen'de Saint-Étienne'i yendi aslında deplasmanda. O yüzden çok belli olmaz bence ikincilik ama Mainz götürür gibi birinciliği.
Doğru, doğru. Saint-Étienne orada bir sürpriz yaptı.
Hı hı.
Bakalım ilerleyen haftalarda neler olacak.
J grubunda gururumuz şu ana kadar Kayseri 4 puanla.
Kayserispor gerçekten çok helal olsun. Yani çok iyi getirdiler. Aman nazar değmesin diyeyim.
Köln, evet, biz şimdi övdüğümüz için her türlü kötü sonuç çıkabilir buradan.
Maşallah diyelim. Evet, evet, evet. O yüzden ya Kayseri çok kötü ya biliyor musun Deniz? Aslında 4 puan aldılar ama
<laughs> Değil mi?
<laughs> burada bir tersine totem.
6 puanla başlamalarını bekliyorduk biz aslında.
Evet, evet, aynen.
<laughs> Evet arkadaşlar, burada tabii ki kötü de demiyoruz. Kötü dersek iyi olur diye denemeler yapıyoruz. Bakalım ne olacak.
Tersine bir totem yapıyoruz yani.
Tersine Avrupa Ligi'nde tersine totem. <laughs> Kayserispor böylelikle ikinci sırada ve bir sonraki hafta Köln'le oynayacak.
Evet,
Oraya bir mağlubiyet yazabiliriz bence. İçeride olmasına rağmen bir beraberlik çıkarsa muhteşem bir sonuç olur ama bence mağlubiyet de diyebiliriz oraya. Bakalım ne olacak.
bence de.
Yani Sampdoria Mattersburg'u yenip herhalde liderliği ikinci sırayı alacaktır. Sonraki kısım biraz daha önemli olacak Kayseri için.
C grubunda, evet, C grubunun da Yeni Malatya'nın Belenenses'i kesin yani yenmesi gerekiyor bir sonraki maçta gruptan çıkabilmesi için.
Son haftalar kritik.
Çünkü büyük ihtimalle Palace 6'da 6 yapacaktır burada benim düşüncem. Lillestrøm de 0 çekecektir.
Evet, burada ikincilik mücadelesi Malatya ve Belenenses arasında olacak, o belli.
Evet.
Palace dediğin gibi bütün maçları kazanır.
Ya bir de averajlar da önemli olacak. Şimdi Yeni Malatya'nın artı 3 şeyden geldiği için ve bir farkla Belenenses'e yenildiği için orada averajın önemi olabilir. Tabii ikili averaj mı geçerli, genel averaj mı onu da bilemiyoruz. İkili averajsa deplasmanda bir gol atmak bile belki işine yarayacaktır Yeni Malatya'nın. Genel averajda da yine Lillestrøm karşısı.
Evet, o yüzden orada atılan gol önemli oldu Malatya için.
Genel averajda da Lillestrøm galibiyetindeki 3-0'lık fark yine işe yarayacaktır ama Belenenses'in tabii ne yapacağını bilmiyoruz orada.
Evet.
Ve son grupta L grubunda da Brighton zaten beklediğimiz gibi 2'de 2 yaparak başladı. Zwolle ile St. Mirren'da bakalım onların arasında geçecek herhalde ikincilik. Bir Hollanda takımı Zwolle. O yüzden ben daha şanslı görüyorum St. Mirren'a göre. St. Mirren sanıyorum bir İskoçya takımıydı. Ve yanlış hatırlamıyorsam Sir Alex Ferguson'un ilk çalıştığı kulüplerden bir tanesi. Demişken o zaman yukarıdaki...
Burada ben de Zwolle'yi biraz daha avantajlı görüyorum. Zaten artı 2 averajları var. St. Mirren'ın eksi 2.
Evet, bu arada St. Mirren demişken de Sir Alex Ferguson demişken de sağ üstteki karttan o zaman izlerseniz Sir Alex Ferguson hayatını ilginizi çekebilir diye düşünüyorum. O zaman bu haftamızın da sonuna geldik hocam. Genel bir görüşünü alalım ikinci hafta maçlarıyla ilgili. Schalke West Ham maçı da vardı hatırlayacaksın ilk kısımda.
Hocam West Ham maçı çok ilginç oldu gerçekten.
Beklemediğimiz gibi West Ham 3-0.
Yani genel olarak çok sürprizler olmasa da o maç için sürpriz diyebiliriz. Denizlispor'un durumu biraz kritikleşmeye başladı. Yani zor bir grupta zaten. Üst üste mağlubiyetler kötü oldu.
Evet.
Kayserispor bence o da zor bir grupta olmasına rağmen iyi gidiyor.
Evet.
Malatya da aynı şekilde. Yani bakalım, umarım takımlarımız gruplardan çıkabilirler.
Evet, Rize'nin de hala tabii şansı yüksek aslında. Bakalım ilerleyen maçlarda neler olacak Türk takımları için özellikle. Yalnız şeyi gördük. Schalke için çok fazla favori diyen vardı yorumlarda. Schalke'nin o kadar da favori olamayacağını gördük belki de. Çünkü West Ham'lı evet
Evet, oynadığı ilk zor maçta yenilgi gördü çünkü.
bir dağıldılar.
Bu da evet, bakalım ilerleyen haftalarda bu onları etkileyecek mi? Gruptan çıkma adına.
O zaman önümüzdeki hafta için yorum tahminlerinizi yapmayı unutmayın maçlarla ilgili. Gruplar nasıl şekillenecek? Yavaş yavaş 3. maçla birlikte şekillenmeye başlayacaktır gruplarda.
Bu videonun sonuna geldik. Burada tüm seriyi izleyebilirsiniz. Ayrıca gelecek yeni videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.